Herkese merhaba, yeni bir videoya daha karşınızdayım. Ben Doğa. D C Comics'e gidiyoruz. Bu videoda bir karakter incelemesi yapacağız. D C Comics'te New Gods'lardan bir tanesi olan Steppenwolf'u inceleyeceğiz. Aslında çok da bakacak, inceleyecek bir şey yok bu karaktere dair. Çünkü D C Comics'in hikayelerinde çok fazla ön planda olan bir karakter değil. Fakat hem iki bin on yedi Justice League'de hem de on sekiz Mart'ta vizyona girecek olan H B O Max'ın Justice League'inde olan bir karakter olduğu için Steppenwolf, genel itibariyle ona dair bir fikir edinmek filmi daha keyifli hale getirebilir diye düşündüm. Genel itibariyle Steppenwolf'a bakalım, tarihi, güçleri, film çizgi roman kıyaslaması hafiften. Bakalım Steppenwolf neler yapmış. Ben film için heyecanlıyım. Yani size de tavsiyem, çok fazla öyle C G I kötüymüş, Batman şunu yapamazmış, işte Darkseid'in gözünden o kaçamazmış, Steppenwolf bunu yapmazmış gibi böyle kalıplar içerisinde izlemeyin. Hiçbir çizgi roman filmini böyle izlemeyin. Takılmayın böyle şeylere. Hatta genel itibariyle castlere falan da takılmayın. Oturun izleyin. Yani Superman, Wonder Woman, e, Darkseid seviyorsanız Darkseid, neyini seviyorsanız o herifin. Ne bileyim Aquaman. Bir sürü karakter yani dört saat boyunca bir şölen. Bundan yirmi sene önce bulunmaz bir nimetten bahsediyoruz. yirmi sene yani kısacık dünya tarihinde, sinema tarihinde kısacık bir dönemden bahsediyoruz. yirmi sene önce bunları sinemada görmek mucizeydi. yetmiş yedi model, bir de yetmiş sekiz model bir örümcek adam vardı. Akıllara ziyan. Ha, ben işte seksenli yıllarda izlediğimde çok sevmiştim. Hayır ama şimdi dönüp bakmazsın bile. Dolayısıyla bunları bir nimet olarak görüp dört saat boyunca içeceğimizle, patatesimiz, cipsimizle her neyse artık keyfini çıkarmak en güzeli bence. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Filmle ilgili de bir video yaparız, konuşuruz. Başlıyoruz efendim. Bu karakteri çizgi romanda ilk kez Şubat bin dokuz yüz yetmiş ikide New Gods çizgi romanında sayı yedide görüyoruz. New elli ikiye kadar çok da okuyucunun karşısına çıkan bir karakter olmadı açıkçası Steppenwolf. Ortaya çıktığı zamanlarda hep flashbackler halinde ya orijini anlatılıyor ya da eskiden yaşadığı aynı hikayelerden bahsedilip duruluyor. Yani aslında çizgi roman karakteri olarak D C'nin çok önem verdiği bir karakter diyemeyiz. En azından ben demem. Steppenwolf, Hegra'nın erkek kardeşi. Hegra ise Darkseid'ın annesi. Dolayısıyla Steppenwolf Darkseid'ın dayısı oluyor. Bunu neden bu kadar karışık anlattım bilmiyorum ama hareket katmış oldum. Kendisi akraba bağlarının forsundan olsa gerek Darkseid'ın ordularında general oluyor. Yani orduların komutanı kısaca. Çizgi romanda ilk önemli vukuatı New Genesis'in lideri, yani Darkseid'ın baş düşmanı Izaya'nın karısını öldürmek oluyor. Zaten birbirlerinden pek haz etmiyor bu ikili, Izaya ile Darkseid. Hepten gerginlik tavan yapıyor ve gezegenler arası bir savaşa dönüyor bu.
Yani Apokalips ile New Genesis arasındaki süre gelen bu savaşın başlangıç noktası, nedenlerinden, önemli nedenlerinden birisi Steppenwolf'un Isaiah'nın karısını öldürmesi. Bu olay vuku bulduktan sonra Darkseid'ın Steppenwolf'a sen ne yaptın dayı diye tepki gösterdiğini biliyoruz. Ama aslında iki gezegen arasında savaş çıkması için bu cinayetin oluşmasına ortam kovalayan pislik kim? Darkseid'ın kendisi. Yani bir tezgahı. Isaiah bu ölümden sonra o bilge sakin halini kaybediyor ve derlenip bir savaş alanında Steppenwolf'u buluyor ve kafasına geçirdiği levye ile onu New God'ların rahmetine kavuşturuyor. Tabi çizgi romanda ölü kalmak diye bir şey yok. Darkseid onu bir süre sonra yüksek teknolojisi sayesinde Apokalips'in ve kendi çalışmalarının canlandırıyor ve ordularının başına geçiriyor. General Steppenwolf böylece geri dönmüş oluyor. Çok fazla hikayelerde ön planda görmüyoruz onu açıkçası. Flash'la Los Angeles şehrinde karşılaştıkları ve sayfalarca dövüştükleri bir serüven var. Orada önemli bir rolü var. Burada Apokalips için önemli bir teknolojinin peşinde koşuyor. Ancak Flash onu engelliyor. Bunlar haricinde Wonder Woman'ın bazı hikayelerinde adı geçiyor ama aktif bir rolü olmuyor. Darkseid'ın öldüğü sanıldığı bir dönemde de New Gods'ın dönemi kapanıyor gibi ve tam olarak güçlerinden uzak kalan yeni tanrılar, dolayısıyla Steppenwolf da onlardan birisi olduğu için Steppenwolf da güçlerinden uzak kalıyor. Clock King adında bir villain tarafından öldürülüyor. New Earth yani Flashpoint öncesindeki D C Comics dönemindeki son sahnesi de bu şekilde oluyor ve kaybolup gidiyor. Flashpoint'ten sonra New elli iki ile birlikte Steppenwolf karakteri yine çok ön planda yer almıyor serüvenlerde ama biraz daha uzun soluklu serüvenlerde görüyoruz kendisini. Yani New elli iki ile biraz onu hareketlendirmeye çalışıyor D C Comics. Henüz New elli ikinin başlarında Darkseid'in emriyle Apokalips orduları ana dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Justice League ile Darkseid'le o savaşta tanışıyor zaten. Fakat Cyborg'un müdahalesiyle düşman orduları farklı boom tünelleriyle farklı dünyalara serpiştiriliyor. Steppenwolf da farklı dünyalara giden karakterlerden bir tanesi oluyor. Dünya ikiye gidiyor. Apokalips'in emperyalist yayılmacı politikalarının bir parçası olarak Dünya ikiyi ele geçirmek için girişimlerde bulunduğu bir dönem oluyor bu. Hatta ilk saldırıda Wonder Woman ve Superman'i öldürüyorlar bile. Neredeyse tüm dünyayı ele geçirecekken Batman ona engel oluyor. Hayatı pahasına da olsa istilayı durduruyor. Bundan sonra Steppenwolf için biraz kaçak yaşadığı bir dönem oluyor. Başarısızlığın utancından dolayı, yani bizi yemesin tabii Darkseid'den korktuğundan dolayı da bir süre gözlerden uzak duruyor General. Hatta bu dönemde Darkseid başına ödül bile koyuyor onun. Steppenwolf Darkseid'a yaranmak için ikinci bir saldırı ile dünyayı ele geçiriyor bu sefer. Dünya ikiden bahsediyorum. Fakat o zaman da en yakınlarının, kendi özel birliğinin ihanetine uğruyor ve bir enerji saldırısı ile yanıp kül oluyor. Bu kendisine en yakın özel birlik gibi olan üç tane çok özel güçten oluşan ekibin adı Hunger Dogs olarak geçiyor. Yani açlık köpekleri. Bunlar Brutal, Bedlam ve Beguiler adlarıyla geçiyor. Brutal özellikle Superman güçleri olan Superman klonu gibi olan bir güç ve Earth ikiye ciddi hasar veriyor. Yine kendisini enerji saldırısıyla yok eden, yani Steppenwolf'u yakan Brutal'ın kendisi. Herhalde Darkseid'ın teknolojileri sayesinde olsa gerek, onu ilerleyen zamanda yine Darkseid'ın yanında anti-monitöre karşı savaşırken görüyoruz. Yani yanıp kül oldu ama yine geri geliyor. Darkseid'ın bu savaştan sonra ölmesiyle de kayıplara karışıyor. Zaten o zaman da New Gods'ta ciddi bir apokalipste özellikle taht savaşları, iç karışıklık oluyor. Steppenwolf da bu iç karışıklığa çok karışmıyor açıkçası ve arazi oluyor. Güçlerine bakalım. Yeni tanrıların New Gods'ın fiziksel yapısına sahip olduğu için süper insan gücü ve dayanıklılığı var tabi. Diğer apokalipsli tanrılarla benzer güçleri var kısaca. Yaşlanmıyor, acıkmıyor, yeme yemek yiyor ama tadı güzel olduğu için. Superman, Wonder Woman gibi karakterleri alt edebilecek kadar iyi dövüşebiliyor. Bu önemli bir özelliği onun. Yani birebir de iyi bir dövüşçü. Özellikle karizması ve liderliğiyle apokalips güçlerinde önemli yer tutuyor. Yani askerleri arasında çok saygın bir lider. Hatta bence, benim fikrim bu, Parademon'lar Darkseid'dan korkmasalar liderleri olarak onu seçerler. Bence öyle. Politikası güçlü bir karakter. Yeri geldiğinde savaşmamayı seçiyor. Örneğin bu şekilde Doomsday ile Darkseid'ın savaşmasını önledi bir macerada ve büyük ihtimalle de Darkseid'ın hayatını kurtardı. Kılıç ve balta kullanmada ileri seviyede uzman. Kendine ait özel bir baltası var. İsmi Electro Axe. Elektro balta olarak geçiyor. Bunu yakın dövüşte kullanabildiği gibi fırlatarak da rakiplerini etkisiz hale getirebiliyor. Hangi çizgi romanlarda Steppenwolf karakterine denk gelirim diye merak ediyorsak bir bakalım. Seneler içerisinde birçok çizgi romanda az da olsa beliriyor aslında. Ancak hakkında bilgi almak için özellikle Jack Kirby'nin New Gods bin dokuz yüz yetmiş iki sayı yediye bakabilirsiniz. Ve Earth iki iki bin on iki yılı bu seriyi okuyabilirsiniz. D C Comics Earth iki New elli iki. Steppenwolf için değil, çok keyifli bir seri olduğu için özellikle Earth ikiyi ayrıca tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir serüven. Belki sesli çizgi roman olarak da gelir. Bunların yanında New elli iki Justice League'in Darkseid'ı konu eden serüvenlerinde yine yan karakter olarak beliriyor. Birazcık da böyle filmle ilgili görüşlerimi paylaşayım. Steppenwolf karakterini çizgi romanlarda genel itibariyle yan karakter olarak görüyoruz. Baştan beri söylüyorum zaten. Darkseid'ın ana kötü olduğu hikayelerde onun sağ kolu olarak görüyoruz Steppenwolf'u. Sinemada izlediğimiz, yani iki bin on yedi yılında izlediğimiz Steppenwolf bu açıdan bakarsak gerçek Justice League filmine bir hazırlık gibiydi bence. Yani Justice League filminde Steppenwolf başarısız olacak ya da biz oldu sanacağız. Ama bir sonraki Justice League filminde Darkseid'ın dünyaya saldırmasına bir altyapı hazırlamış olacaktı o filmde. Ya da öyle olsaydı mantıklı olabilirdi. Ama malum devam etmedi. H B O'ya geçti haklar. H B O Justice League ile bu olay bir filme sıkıştırılacak gibi görünüyor. Filmin dört saatlik olması da buna işaret zaten. Örneğin fragmanlarda Steppenwolf'un Darkseid'e diz çöktüğü bir sahne var. iki bin on yedi yılındaki filmde yaptığı saldırının emirlerini alıyor olması olası diye düşünüyorum. Yani kafamda öyle oluşturdu. Yani demek istediğim odur ki Steppenwolf daha büyük bir saldırının ilk adımlarını hayata geçiriyordu.
ilk filmde. H B O'daki on sekiz Mart'ta çıkacak olan filmde Steppenwolf'un Darkseid'e ne kadar sadık olacağını birlikte göreceğiz. Ama şu var ki çizgi romanda kendisini pek sevmiyor. Hatta Darkseid daha tahta geçmeden kendisini sevmediğini ve ona hiç güvenmediğini açıkça suratına söylüyor. E bir de Darkseid'ın tahta geçerken annesine, yani Steppenwolf'un kardeşine ihanet ederek geçtiğini not düşelim. Bütün bunlar birleşince Steppenwolf Darkseid'dan çok hoşnut değil kısaca. Steppenwolf hem Darkseid'ın gücünden hem de Apokalips'e olan bağlılığından dolayı ona hizmet ediyor. Elinde olsa bence anında şişler. Herkese şimdiden iyi seyirler. Umarım güzel bir film izleyeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.